Piyasalarda kartların yeniden dağıtıldığı tarihi bir haftaya giriyoruz. Analizlere geçmeden önce katıl tarafındaki dostlarımla paylaştığım küçük bir başarımızdan bahsetmek istiyorum. Hatırlarsanız geçenlerde ekspres analiz ve üstü seviyeler için paylaştığım bir videomda altın S bir, platin ve paladyumla alakalı bazı kritik seviyeler vermiştim. Henüz uçan kaçan bir şey olmadığını ve destek bölgelerinin takip edilmesi gerektiğinden bahsetmiştim. O destekler nokta atışı çalıştı. Özellikle altın S bir tarafında verdiğim o kritik destek seviyesinden yüzde onluk bir kar miktarını hep birlikte yakaladık. Değerlendiren herkesi tebrik ediyorum. Bereketli olsun. Şimdi dönelim bu haftanın sessiz fırtınasına. Neden sessiz fırtına diyorum? Çünkü bu hafta bizi bekleyen takvim hem fırsat hem de tuzaklarla dolu olabilir. İlk uyarım yarın için. Yarın Amerika tatil. Dolayısıyla piyasalar hacimsiz ve sığ olacak. Sığ piyasalarda anlamsız hareketler yaşanabilir. Bu noktada hepimiz temkinli ve dikkatli olmak durumundayız. Dikkat etmemiz gereken bir diğer nokta da pazartesi sabahı Çin'den gelecek olan büyüme ve sanayi verileri. Bu veriler niye önemli? Çünkü Çin demek, sanayi demek, endüstri demek, üretim demek. Çin büyüyorsa, sanayisi üretiyorsa gümüşe talep artacak demek. Gümüşte geçtiğimiz haftayı kritik bir seviyede kapatmıştık. Gümüşle alakalı kısa vadeci ve uzun vadeciler için net seviyeleri videonun içerisinde bulacaksınız. Haftanın devamında ise tansiyon biraz daha artıyor. Perşembe günü önümüzdeki hafta yapılacak olan F E D faiz toplantısının ayak seslerini duyabileceğimiz bir veri akışı olacak. A B D enflasyonu ve A B D işsizlik verileri gelecek. Ve haftayı Cuma sabahı Japonya Merkez Bankası'nın faiz verisiyle kapatacağız. Tüm bunların haricinde yarın itibariyle Davos iki bin yirmi altı buluşması gerçekleşecek. Belki de bu görüşmelerde dünya ekonomisini etkileyecek bazı açıklamalar ve belki de bazı gerginlikler de ortaya çıkabilir. O yüzden bu hafta kritik bir hafta olacak. Peki bu haber akışının dışında teknik bize neler fısıldıyor? Altında trendler hala güçlü mü? Rasyo kritik kırk altı bölgesine çok yaklaştı. Burada tamam mı devam mı diyecek. Gümüş pozitif diyebileceğimiz kapanışın ardından Çin'den gelecek sanayi verileriyle hareketlerini güçlendirecek mi? Çayınız kahveniz hazırsa sizi güvende hissettiren ve size kazandıran analizlere geçiyoruz. Hadi başlayalım.
Öncelikle altının trend tablosunu inceleyelim. Trend tablomuzda mavi trendin bizim için önemli bir trend olduğunu ve buradaki destek bölgesinin de yani dört bin beş yüz kırk beş bölgesinin çok kritik bir destek bölgesi olduğunu bir önceki videomda sizlerle paylaşmıştım. Nitekim Cuma günü akşam saatlerinde oluşan hareketlenmede altın aşağı yönlü sert bir satışla karşılaştıktan sonra dört bin beş yüz kırk beş seviyesinden güçlü bir tepki aldı. Şu an için altın önemli diye belirttiğim desteğin üzerinde trendini bozmadı ve hareketlerini sürdürüyor. Önümüzdeki en kritik direnç bölgelerinden bir tanesinin buradaki kırmızı kanal olduğunu biliyoruz. Mavi trend bozulmadığı sürece yukarı yönlü hareketlerin devam edeceğini de biliyoruz. Kritik destek bölgesi olarak da aşağıdaki bu yeşil kanalı takip etmeye devam edeceğiz. Yeşil kanalın üst bandı dört bin beş yüz elli üç, alt bandı dört bin beş yüz on yedi bölgesinden geçiyor. Burada gördüğümüz mavi trend altının minör bir trendi. Majör trendimiz ise dört bin dört yüz beş civarından geçen buradaki kırmızı trend. Altında bu mavi trend ve yeşil kanal kaybedilmediği sürece kırmızı trendi beklememizin bir anlamı yok. Fakat bu bölgeler kaybedilirse kırmızı trende kadar inişlerin söz konusu olabileceğini aklımızdan çıkarmayalım. Geçelim navigasyon gibi kullandığımız kanallarımıza. Kanallarımızda yeşil kanalların net bir destek bölgesi olduğunu biliyoruz. Bu kanalları zaten sizlerle WhatsApp kanalımda gün içerisinde sürekli paylaşıyorum. Bu tabloda yukarı hareketleri güçlendirecek olan kırılım şuradaki kesik çizgilerin kırılımı olacak. Bu kesik çizgilerde şu an aşağı yukarı dört bin altı yüz elli dört civarından geçiyor diyebiliriz. Açılı bir alan olduğu için temas anına göre buradaki fiyat sürekli değişiyor. Şu anki görüntüde yeşil kanallarla kesik çizgiler arasında hareket eden bir altın var. Peki bakalım majör tablomuz bize ne söylüyor? Altın için en kritik tablonun dört bin altı yüz bölgesinden geçen buradaki sarı kanallar olduğunu söylemiştim. Bu sarı kanalların üzerinde hala da altın haftalık bir kapanış yapabilmiş değil. Dolayısıyla altının bu bölge üzerinde kapanış yapması ve tutunması halinde biz yukarıdaki hedefleri konuşmaya başlayabileceğiz. Fakat şu an bu hedefleri konuşmak için erken. Neden? Çünkü altının sarı kanal üzerinde net bir şekilde tutunduğunu görmemiz gerekiyor. Altında kısa vadeciler için dört bin beş yüz kırk beş seviyesi en önemli seviye. Buranın üzerinde kaldığı sürece altın yukarı gitmeye istekli olacak. Peki uzun vadeciler neye dikkat etmeli? Uzun vadeciler için de dikkat edilmesi gereken seviye burada yeşil çizgi ile belirttiğim dört bin üç yüz otuz bir dibi. Bu dip altında haftalık kapanış görmediğimiz sürece Altının trendinde bir bozulma oldu, aşağı yönlü mü gidiyoruz vesaire, bu tarz düşüncelere girmeye gerek yok. Uzun vadeciysen, birikim yaptıysan dört bin üç yüz otuz bir altında bir hafta kapanışı görürsen o zaman korkmaya başlayabilirsin. Bunu görmediğimiz sürece altında yukarı hareketlerin devamını beklemeye devam etmemiz gerekiyor. Şimdi de rasyomuzu inceleyelim. Rasyoda kırk altı bölgesinin önemli bir destek olduğunu biliyoruz ve bu bölgeye doğru hareketler devam ediyor. Ara ara tepkiler alsa da bu bölgeye inmeye çalışıyor rasyo. Dolayısıyla bu tablo bize şunu söylüyor. Artık altın gümüşe oranla daha geride kaldı. Bazen sosyal medyada ve yorumlarda soruyorsunuz. Hocam altından gümüşe geçelim mi? Dostlar, altından gümüşe geçmek için doğru zaman yetmiş yedi bölgesi kırıldığındaydı. Bunları bu kanalda konuştuk. Rasyo neredeyse kırk altı desteğine gelmiş. Burası kritik bir destek. Buradan tepki alması muhtemel. Bu seviyede artık altın bu kadar geri kalmışken, ucuz kalmışken altından gümüşe geçmek açıkçası bana çok mantıklı gelmiyor. Açıkçası ben eğer uzun vade birikim yapıyorsam her iki ürün içinde elimdeki miktarı arttırmanın yoluna bakarım. Sonuç itibariyle iki ürünün de önü açık, iki ürün de yoluna devam ediyor. Rasyo kırk altı bölgesine geldiğinde burası artık altının lehine bir hareket bize gösterebilir. Bu noktaya da dikkat etmemiz gerekiyor. Şimdi de emtianın haylaz çocuğu gümüşün trend tablosuna bakalım. Gümüşün trend tablosunda da cuma günkü o sert harekette önemli destek bölgesi diye belirttiğim bölgeye bir iğne, yukarı yönlü bir hareket gördük. Buradaki yeşil kanalın önemli destek bölgesi olduğunu biliyoruz. Bu yeşil kanal kaybedilirse aşağıda yetmiş dokuz bölgesi önemli trend desteğimiz. Ben orta vadeciyim, uzun vadeciyim diyenler için takip edilmesi gereken en kritik seviye bu mavi trendin geçtiği bölge. Şu an için yetmiş dokuz virgül seksen dört bölgesinden geçiyor. Bu mavi trend kaybedilmediği sürece orta uzun vadeciler arkasına yaslanıp M T R rüzgarının keyfini sürebilirler. Peki kısa vadeciler hangi seviyeye dikkat etmeli? Çok net. Gümüş haftalıkta önemli bir kırılım yaptı. Fakat bu kırılım net bir kırılım değil. Bir haftalıkta bir mum buranın üzerinde tutunma görmemiz gerekecek teyit için. Fakat bu teyit arayışımız gümüşün haftalıkta pozitif bir kapanış yaptığı gerçeğini değiştirmez. Peki hocam yüz üç yüz beşe gidiyor muyuz? Evet, bu noktada seksen dört bölgesinin üzerinde kalmaya devam eden bir gümüş öyle ya da böyle yüz üç yüz beş bölgesine doğru hareket etmek isteyecek. Yani kısa vadeciler için en kritik seviyemiz seksen dört bölgesi.
seksen dört bölgesini sınır kabul edin. seksen dört bölgesinin altında bir tutunma görmediğiniz sürece haftalık senaryomuzda, majör tablomuzda yukarı hareketlerin devamını bekleyebiliriz. Peki hocam buralara gelirsek hızlıca ne yapalım? Buralara geldiğimizde yine buranın majör bir direnç bölgesi olduğunu aklınızdan çıkarmayın. Bu bölgelere geldiğinde kar almayı da bilmek lazım. yüz üç yüz beş bölgesinin geçilmesi halinde gümüşün nihai hedefi yüz yirmi dört yüz yirmi bir aralığından geçen buradaki mor kanallar olacak. Açıkçası bu bölge benim için seksen dört bölgesi gibi işlemlerimi kapatıp kar realizasyonu yapacağım ikinci bölge olacak. Ama bunları konuşmak için erken. Önümüzde yüz üç yüz beş bölgesi var. Kısa vadeciler için aşağıda seksen dört sınır, yukarıda yüz üç yüz beş bölgesi kar alma bölgesi. Peki hocam gümüş düşüş trendine girecek mi? Yoksa böyle sınırsız bir şekilde yukarı yönlü devam mı edecek? Arkadaşlar majör bir düşüş trendi yaşaması için bir enstrümanın haftalıkta şöyle bir görüntü olması lazım. Tepe, düşük tepe, dip, düşük dip. Bunu yaşamadığımız sürece enstrümanlar yukarı yönlü hareketlerini sürdürürler. Şu an gümüşün haftalık tablosuna bakıyoruz. Haftalık tabloda böyle bir görüntü var mı? Hayır, yok. Aksine yukarı yönlü güçlü bir şekilde hareketler sürüyor. Mesela şu çizdiğim yere bakın. Burası önemli bir dip bölgesiydi. Burası da önemli bir tepe bölgesiydi. Gümüş bu tepenin altında bir düşük tepe yapsaydı, yani şöyle bir hareket görmüş olsaydık ve şuradaki dibi de kaybetmiş olsaydı, yani şuranın altında bir kapanış görmüş olsaydık, o zaman çok net konuşabilirdik. Gümüşte bir düşüş trendi başladı. Böyle bir görüntü görüyor musunuz ekranda? Ben göremiyorum. Ben bu görüntüyü görmeden de gümüşle alakalı majör bir trend dönüşümünden bahsedemem. Uzun vadeciler son yaptığımız dibi, yani şurayı takip edecekler. yetmiş iki yetmiş bölgesi. yetmiş iki yetmiş bölgesinin altında bir hafta kapanışı görmediğiniz sürece gümüşte düzeltme geliyor. Majör bir düşüş yaşayacağız. doksan dolardan elli dolarlara iner miyiz? Tıpkı bu geçmişte yaşadığı elli dolardan on iki dolarlara iniş gibi bir iniş görür müyüz gibi soruları konuşmanıza gerek yok. Hatta size bonus olarak o dönemi de göstereyim. İzleyin. Şurada bir tepe, düşüş, yeniden bir tepe. Bakın düşüş trendi. Böyle bir görüntüyü gördüğümüz takdirde gümüş artık düşüş trendine giriyor diyebiliriz. Bu görüntü yoksa yolumuza devam ediyoruz. Bir gün bu tarz majör bir düzeltme görür müyüz? Evet görürüz. Ama bunu görmemiz için bu güçsüzlüğü, bu düşüş trendini, bu trend değişimini grafiklerde görmemiz gerekiyor. Hangi grafikte? Haftalık grafikte. Dolayısıyla uzun vadeciler verdiğim kritik sınır bölgelerine dikkat etsinler. Arkasına yaslanıp keyifle bu rüzgarın tadını çıkarsınlar. Kısa vadeciler de yine aynı şekilde verdiğim kritik sınırlara dikkat etsinler. Eğer kısa vadede alsat yapıyorsan seksen dört bölgesinin altında bir kapanış gördüğünde işlemlerini stoplamayı bilmelisin. Nasıl kar etme imkanın varsa bazen orada da kısmi zararlar edebilmeyi göze almalısın. Toparlayacak olursak altın ve gümüş gayet pozitif şekilde hareketlerini sürdürmeye devam ediyorlar. Majör tablolarda bir değişiklik yok. Global riskler, siyasal riskler, jeopolitik riskler tamamı devam ederken altın tarafında özellikle geri çekilme beklemek bana biraz hayalcilik gibi geliyor. Umarım içeriklerim faydalı oluyordur. Faydalı oluyorsa nasıl faydalandığınızı yorumlarda benimle paylaşın. Aynı zamanda kanala ve bana destek olmak için beğen butonuna basmayı unutmayın. Yine içeriklerimi sevdiklerinizle paylaşabilir, onların da faydalanmasını sağlayabilirsiniz. Abone olmadan izleyenler abone ol butonuna basmayı unutmasınlar. Hepinize bol kazançlı sağlıklı günler diliyorum. Görüşmek üzere.